Herkese merhabalar ve kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün karşınıza bir soru cevap videosuyla birlikteyiz. Şimdi bana Instagram'dan farklı farklı sorular sordunuz. Instagram'ımı hemen buraya bırakıyorum. Bu soruların içerisine birisine Jesse'ye sormuşsunuz. Hatta öyle bir soru geldi ki ben dedim bu soruyu ben öyle bir kıvıttırıp da Jesse'ye soracağım. Bakalım ondan da ne cevaplar gelecek. Şu an Jesse arkada çalışıyor. Ben önde video çekiyorum. Koronadan dolayı herkes ya evden çalışıyor, işte ev, iş hepsi bir araya girdi. Çok farklı bir dinamik oluştu. Ama aslında bir yandan güzel oluyor çünkü Jesse'yle çok daha fazla vakit geçirebiliyorum. Daha fazla birlikteyiz ve bunlar beni çok mutlu ediyor. Sorulara ve cevaplara hazırsanız hadi başlayalım. İlk sorumuz çirkin kedi yavrusundan gelmiş. Hemen okuyorum. Düğününüz nerede olacak? Ayrıntılar belli oldu mu? Ve çok heyecanlıyım. Şimdi düğünümüzün ayrıntıları şuraya kadar belli oldu. Jesse ve ben birkaç mekanı beğendik. O mekanlara gittik, gördük, görüşmeler yapıyoruz ve devamlı gidiyoruz. Bunları biz kışın yaptık fakat biz yazın evlenmeyi düşünüyoruz. Gittiğimizde daha korona öyle yayılmış bir şekilde yoktu. Biz dedik ilkbaharı bekleyelim. İşte Mart, Nisan gibilerinde hani birazcık daha o ortam belli olur gibisinden mekana gideceğiz. Tabii ki her yer kapandı. Hollanda şu an tamamen kırmızı ve hiçbir yere gidemiyoruz. Görmek istediğimiz mekanda kimse yok. Kapandı ve gidemiyoruz. Birkaç mekan daha beğenmiştik. İkisi Belçika'da, diğeri de Hollanda'da. Fakat gidemiyoruz. Artık tamamen dondurduk. Önümüzdeki yıl evlenecektik. Onu tamamen dondurduk ve artık 22'de gibilerinde evleneceğiz. Artık hani yapılacak başka bir şey yok maalesef. Çok üzgünüm. İkinci sorumuz Adnan Karadeniz'den gelmiş. Türkiye'deki insanlar LGBT'ye hazır mı? Mesela resmi eşcinsellik evlilikler. Oo, hemen derinden girdi. Aslında ben bugün bir arkadaşımla kahve içmeye gittim ve bir kafede bunu tartışıyorduk. Ve benim arkadaşım şey dedi ya Deniz'ciğim lütfen hani tartışırken şey dedi ya Türkiye'yi sen kurtaramayacaksın ki gibisinden. Kendim el verdikçe ben bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Ben burada videolar hazırlıyorum ve bazı şeyler Milliyet'te, Hürriyet'te, gazetede yayınlandı ama güzel bir şekilde. Ve ben kendimi böyle ifade edip bazılarının düşüncelerini kırabiliyorsam bu benim için büyük bir yenilgidir. O yüzden Türkiye'deki insanlar LGBT'ye hazır mıdır bilmiyorum ama ben hazırlamaya geliyorum. Böyle paldır paldır harıl harıl geliyorum ve değiştirebileceğime inanıyorum. Volki 35 sormuş ki Hollanda'da bir eş bulmak için aplikasyon buluyorsan rica edebilir miyim? Çok tuhaf bir şekilde yazılmış. Şimdi Volki'cim bazıları düşünüyor ki bir aplikasyon var, orada kadınlar, erkekler o hepsi birlikte bekliyor. Hani birisi yazsın da evlenelim. Hani Öyle bir şey tabii ki de yok. Türkiye'de ne kullanılıyorsa burada da var. Adamlar neye giriyor? Hornet'e giriyor, Tinder'e giriyor, Grindr'a giriyor. Oradan tanışıyorlar. Olmadı Facebook, Facebook bir şeyler hallediyorlar. Ayrıca Hollanda'da bir eş bulmak gibisinde hani sen Hollanda'yı mı alıyorsun veya eş mi arıyorsun? Eşi arıyorsan sen bunun ülkesini falan boş vereceksin. Çünkü sen birisine aşık olacaksın, değil mi? Yani eğer ki Hollandalı, illaki Hollandalı bulacağım diyorsan o zaman artık bilemiyorum. Hani o işlere ben giremem. Just Be Yourself sormuş ki evlenmeyi düşünüyor musunuz? Eğer ki benim sayfamı, benim kanalımı, Twitter, Instagram herhangi bir şey takip ettiysen ben Jesse'ye evlilik teklifi yaptım. Dolayısıyla evet, evlenmeyi düşünüyoruz. Fakat bu olaylar, bu durumlar birazcık mani oldu. Bir yıl erteledik. Yani önümüzdeki yaz değil, ondan sonraki yaz 2022'de umarım artık evleneceğiz. Ay artık da böyle nişanlanıp da sonra evlenemeyen insanlardan biri benim sanırım. Sevgili buldum. Ailemi kabul ettirdim. Kendimi kabul ettirdim. Ev, mev, her şey hazır. İşim hazır. Maaşımı, her şeyimi kazanıyorum. Her şey tamam. Yüzüğü de aldım. Onu da kabul ettirdim. Hepsini paketledim, postaladım, herife gömdüm. Ay korona geliyor. <laughs> Hani bu evren hiç mi istemez benim evlenmemi ya? Anlamıyorum. <laughs> Sanırım ben evde kalacağım. Hani evde kalmak nedir diye sorursunuz ya, sanırım bu. Her şey hazır, paket, yallah ama evlenemiyorsun, korona geliyor. Hani evlensek de düğüne kimse gelemiyor. Hani gelmelerini istiyorum çünkü Hollanda'da bizim buradaki hangi güzel kelimeleri kullanıp tabir edebileceğim bilemiyorum. Bazı dar görüş insanlara çok sansasyonel bir düğün olacak. O yüzden istiyorum gelsin insanlar görsün, o kafalarındaki şeyleri kırmak istiyorum. Hani düşüncelerini kafalarını açsınlar. Oğulcan Yoldaş 2 sormuş ki çocuk sahibi olma konusunda bir planınız vardı. Bir gelişme var mı o konuda? Bu soruyu aslında videoya yüklesem mi yüklemesem mi diye çok düşündüm. Çünkü ilk bir video yaptım, evet. Bu videoda çok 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 tereddütlüydüm. Hani bunu yüklesem mi yüklemesem mi? Çünkü dayandığım konular çok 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 özel konular. Deniyoruz. Hani <laughs> deniyoruz derken tabii ki hani biyolojik olarak çocuk yapamıyoruz. Öyle denemiyoruz ama yani şimdi dediğim gibi evlatlık edinme süreci böyle bugün istiyoruz seneye gelecek diye bir şey yok. Bu prosedür o kadar uzun sürüyor ki aile geçmişimizi, evimizi, her şeyimizi öyle vıdı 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 araştırıyorlar ki zorlanıyor. Evet, başka bir seçenek sunmuştum taşıyıcı anne konusuna. O konuda da yani bizim anlaşamadığımız bazı şeyler var.
Belki bu konuyu başka bir videoda daha güzel bir şekilde dile getirebilirim. Umarım sorunu böyle cevaplayabilmişimdir. Yani düşünüyor muyuz? Evet, hala düşünüyoruz. Sadece bunu eklemek istiyorum. İlk başlarda ben çok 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 heyecanlıydım bu konu hakkında. Evet, çocuk sahibi olmak istiyorum gibisinden. Ben daha böyle hararetli bir şekilde giriyordum içerisine. Sonra Jesse birazcık daha arka planda düşünerek davranıyordu bu konu hakkında. Hani zorlukları görünce ben de biraz şey oluyorum. Hani okey, belki olmayacaktır. Hani olmayacak duaya ben neden amin diyeyim gibisinden. Bilemiyorum ya böyle. Başka soru. Decan 171 demiş ki Hollanda'da LGBT bireylere nasıl bakılıyor? Yani şehirden şehire, gittiğin yerden yere çok değişiyor. Yani kimin şehrine gideceksin böyle çok şey karşılıyorlar. Kapalı görüşlü bakıyorlar, kabul edemiyorlar vesaire vesaire. Bu güneşin de bugün böyle bir haber çıkmıştı, hatırlıyor musunuz? Adana'da adamlar güneşi böyle tabanca sıktı güneşe, çok fazla yakıyorlar bizi diye. Ben bugün bu güneşi kesin bak tabancam olsa dışarı çıkacağım. Şu bak ISO'yu otomatik yapıyorum ama ışık geliyor gidiyor. Bak bütün hafta yağmur yağdı. Hava bozuk, hava kötü. Doğal ışıkla bir şeyler çekeyim dedim. Bak karşınıza çıkıyorum, görüyorsunuz. Yağmur yağdı, karardı. Güneş açtı. Şu an bulutlar yok olmak üzere. Bilmiyorum, bu kadar.
A few moments later.
Hollanda LGBT bireylerine nasıl bakıyor diye sormuşsunuz. Yalnız sanırım biraz daha açık bir şekilde baktıklarını ifade edebilirim. Ama bazı şeyler var, şehirler var veya ilçeler var. Burada insanların görüş açıları hala çok çok dar, kapanık. Korona, eşcinsellerden dolayı geldiğini düşünen insanlar var burada. Hollanda devletine, hani ülkesine ait, kendi toprağından olan insanlar. Yani burayı da tamamen böyle bir özgürlük cenneti olarak görmeyin. Özgür müyüm? Evet, çok özgürüm. Fakat kafanızda kurmuş olduğunuz gibi böyle o değil. Ailen ne iş yapıyor diye. Bu soru da Can'dan gelmiş. Benim babam mimar idi. Babam emekliliğe ayrıldı. Annem uzun zaman ev kadını olarak çalıştı. Sonra annem şu an şey yapıyor. Ne deniyor ona? Muhasebecilik mi? Sanırım annem muhasebeci gibi bir şey. Şey gibi ya, o tekerleme gibi. <laughs> Söylemedim birden. Ama sanırım annem muhasebeci. Bu soru yine Decan'dan geldi. <laughs> Decan, buradan sana bolca selamlar, teşekkürler gönderiyorum. Senden bu kadar <laughs> soru geldi çünkü. Hetero birey olmak ister miydin diye sormuşum. Hetero birey olmak ister miydim? Hayır, olmak istemezdim. Şimdi diyeceksin ki demek ki bu hayatı sen seçtin, böyle olmayı seçtin vesaire vesaire. Hayır, böyle olmayı ben seçmedim, ben böyleyim. Fakat eğer ki hetero olmuş olsaydım ben çok farklı bir insan olmuş olacaktım. Belki arkadaşlarım farklı olabilirdi. Bilmiyorum çünkü. Her şeyin farklı olabilirdi. Ondan dolayı hayır, istemezdim. Çünkü ben şu anki hayatımdan çok mutluyum. Jesse'yi çok seviyorum ve hayatımdan bir Jesse olmayacaktı.
A few moments later.
Artık perdeyi aç kapa bilemiyorum. Tastan Ebrar bana sormuş ki, Ebrar ismini bu arada çok çok duymaya başlıyorum. Çok çok beğeniyorum aslında ismi. Zor zamanlarında kendini nasıl motive ediyorsun? Teşekkür ederim. Ben balık burcuyum. Benim etrafımdaki insanlar hep şunu söyler ve bunu YouTube'daki yorumlarda da görüyorum ve eğer ki siz de aynı şekilde düşünüyorsanız yorum olarak lütfen bırakın. Hep şey diyorsunuz. Denizciğim nasıl bu kadar enerjin yüksek oluyor? Nasıl böyle pozitif insan olabiliyorsun? Pozitif bir enerji veriyorsun bizlere. Bu arada çok teşekkür ederim. Ama balık burcuyum ve benim de bazen zor zamanlarım oluyor veya kendimi bu kadar iyi hissetmediğim zamanlarda oluyor ve gerçekten çok çöküyorum. Çöküyorum derken bayağı böyle bütün dünyam kararıyor. Evden dışarı çıkmak istemiyorum. Yani Jesse'ye dahi tahammül edemiyorum. Çünkü böyle bunalım gibi bir şey geçiriyorum. O da tamamen böyle balık burcundan gelen bir şey sanırım. Eğer ki aranızda balık burçları varsa yazın alta, çünkü beni çok iyi <laughs> anlayacaksınız. Nasıl yapıyorum? Tamamen o şeyi geçiriyorum. Çünkü kendime ben bunu demeyi çok iyi öğrendim. Okey, ben şu an kötü bir dönemden geçiyorum veya zor bir zaman yaşıyorum. Bunu geçmem için ne yapabilirim? Bu zamanı kendime tanıtmam gerekiyor. Bunun içerisinde işte şunları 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 yapmamam gerekiyor ve sadece ve sadece kendime zaman ayırıp rahat olmayı bakıyorum ve bu gerçekten bana çok iyi geliyor. Çünkü yoksa kendinden çok isteklerin olacak ve bunları veremeyince, yapamayınca kendini daha kötü hissedeceksin. Malachi Parker 72 demiş ki kaç dil biliyorsun? Bu arada ikinizi de çok seviyorum. Sizi takip etmek mutluluk verici. Çok teşekkürler. Aslında ben sizleri çok seviyorum çünkü sizler beni takip ediyorsunuz. Bana gerçekten çok enerji veriyorsunuz. Bu sandalye de burada kalmış. Daha yeni Jesse geldi onu. Önceden yaptım. Arkada <laughs> şey vardı onu böyle montajda. Ne diyordum ben ya?
Much, much, much later.
Okey, kaç dil biliyorum? İlk ana dilim Flemenkçe, sonra Türkçe, İngilizce, Fransızca, İspanyolca, birazcık da Almanca biliyorum. Ama lütfen beni Almanca'da test etmeyin çünkü rezil. Almanya'ya gidince böyle çatır çutur konuşuyorum. Kendimi kurtarıyorum ama arkadaşlarım böyle nasıl gülüyorlar. Ben böyle, dur burada kısa bir anımı anlatacağım. Almanya'ya gittik biz Jesse'yle. Bir şey oldu. Metrodan bilet falan alacağız ama anlamıyoruz. Karşımızdaki insanla konuşmaya çalışıyoruz ve kimse anlamıyor. Neyse ben adama işte Almanca konuşuyorum ama benim böyle konuşuyorum da konuşuyorum o kadar yani. Da çok fazla bir şey beklemeyin. Adam diyor ki nine nine nine, hani anlamıyorum. Allah'ım yarabbim. İngilizce konuşmaya başladım. Adam hala böyle nine nine nine. Dedim eyvah ne yapacağız? Hani yolu kaybettik. Metrodan bilet bir şeyler alacağız. Adam orada duruyor. Hani ne yapacağız, ne edeceğiz? Baktım adam böyle hafif karamara bir şey. Dedim Jesse'ye dön dedim, bir saniye bekle. Pardon bakar mısınız? Türkçe biliyor musunuz dedim. Bak şu şekilde adam böyle dön dedi. Ha şöyle benim anladığım dilde konuşsana dedi. <laughs> Ve Almanya'da bu benim başıma gelmiş bir insan. Yani dolayısıyla Türkçeyi biliyorsan bütün dünyayı <laughs> gezersin.
Ne kadar komik.
Sinan SKMN sormuş ki kendini en çok hangi dilde rahat hissediyorsun? Sanırım Flemenkçe. Çünkü Flemenkçe benim ana dilim. Flemenkçe ile büyüdüm. Kelime hazinem dolayısıyla Flemenkçe de daha geniş. Hani ilk olarak Flemenkçe derim. Fakat Flemenkçe veya Hollandaca çok düz bir dil, çok pratik bir dil. Hani sadece kültürümüzden gelen bir şey değil ama ülkenin kendisi çok pratik. İnsanların düşünme tarzları, her şeyleri çok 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 pratik işte. Dil de öyle. O yüzden böyle kendini ifade etme şeyleri, seviyorum gibi şeyler şey böyle, bilmiyorum, soğuk kaçıyor. Mesela kendimi ifade etme şeylerinde Türkçeyi çok seviyorum. Çünkü o kelimeler çok daha sıcak, çok sanatsal bir dil gibi geliyor bana. Mustafa 4132A sormuş ki kaç yaşındasın? Türkiye'ye ne zaman geleceksin? Benim yaşım 30. Evet göstermiyorum. Çok teşekkürler. Çok naziksiniz bunu dediğiniz için hemen geçiyorum. SNY13. Bu isimleri nereden buluyorsunuz? <laughs> Ben de ciddi bir ilişki istiyorum ama pat diye olmaz. Ne önerirsin? Burada mı ya da Hollanda'da mı? Ya ilk önce şeyi bir bırakın ya. Böyle aşk arıyorum ülke üzere. Ya aşkı sen bulacaksan bu aşkın ülkesi yoktur. Ben tam böyle aşk adamıyım biliyorum ama aşkın ülkesi yoktur. Ya karşına çıkar, Çin'den çıkar, Fransa'dan çıkar, Türkiye'den çıkar, İran'dan çıkar, her yerden çıkar. Sen eğer ki aşk istiyorsan aşka açık olman gerekiyor. Eğer ki sen bu aşkı kalbine okey diyeceksen hiç gözünü kapama. Türkiye'den gelecekmiş, oradanmış, buradanmış. Asla bunlar hiçbir şey ifade etmez. Ve güneş yine geliyor ve gidiyor. Geliyor, gidiyor. Neyse, ayrıca sana şunu söylemek istiyorum. Ben ciddi bir ilişki istiyorum derken şunu içinden çıkarabiliyorum. Sen ilişki arıyorsun. Eğer ki sen ilişki arıyorsan arayış içindesin ve hiçbir şekilde bulamayacaksın. Biliyorsun Jesse ile nasıl tanıştım videosuna bakarsan bak hiç ummadın, hiç düşünmedin, hiç aklına gelmediğin anda böyle istemiyorum, aşk benden uzak dursun, git git dediğin noktada böyle bir geliyor ama böyle yüzüne tak diye bir geçiriyor. O zaman sen aşkı göreceksin. Sonra diyeceksin ki ya bu gönül eğlendirmeli ama bir ciddi olacak. Bakmışın elinde yüzük, pısı pısı evinde oturuyorsun. McCrackcrest demiş ki Türkiye'den Hollanda'ya üniversite eğitimi için gelecekleri tavsiyelerin neler? Bu soru çok geldi. O yüzden teşekkür ederim. Bununla ilgili sanırım farklı bir video yapacağım. Buradaki üniversite hayatı, neler yapılıyor, dikkat etmenizi gerektiren şeyler. Bence böyle çok hoş bir video yapabiliriz. Ne dersiniz? Eğer ki böyle bir şey isterseniz yorumlarda bırakın. Son iki sorumuza geldik. Emrecan Kaya demiş ki Avatar evrim... Ay okuyamadım.
Avatar evreninde olsan hangi elementi bükmek isterdin ve neden? Sanırım su. Adım Deniz, balık burcuyum. Denizi çok seviyorum, suyu çok seviyorum. Tam bir deniz yaratığım ben. O yüzden su. Evet, bir de su kullanabilen insanlar kan şeyi yapıyorlar ya, insanları nasıl manipüle edersin? Olabilecekleri yani düşünemiyorum. <laughs> Hayatta kim daha çok şanslı? Sen mi o mu? Hayatta sanırım en şanslı olan Jesse. <laughs> Ya bu soruya benim nasıl cevap vermemi bekliyorsun ya? Bir anda ay güneş geldi. Şu an benden daha mutlu, şanslı her şey olan Jesse. Çünkü bu güneş beni... <gasps> Yani Jesse benimle mi şanslı? Ben Jesse'yle mi şanslıyım? Kim daha önce geldi? Tavuk mu yumurta mı, yumurta mı tavuk mu diye düşünürken bilemiyorum. Tabii ki kendimi bu konuda eksiği <laughs> sergilemek istemiyorum. Yani Jesse'nin ne kadar şanslı olduğunu hepinize ifade ederim. <laughs> Ben Jesse'yle şanslı mıyım diye soracaksınız. Şaka şaka. Bu soruyu asla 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 cevaplamayacağım. Yani ben kendimin ne kadar şanslı olduğunu biliyorum. Sadece Jesse'yle benim aramızda hep bir tane kavga veya tartışma geçiyordur. Jesse hep bana mesela şey dediğinde, seni seviyorum dediğinde ben hep şey derim. Ama ben seni daha çok seviyorum. O da hep şey diyor. Hayır ben olamaz çünkü ben seni daha da çok seviyorum. Yani böyle bir <laughs> tartıştığınızı tartışma olsun diyeceksiniz. Yani bundan dolayı demiyorum kim daha şanslı. Bence bu soruyu size veriyorum. Kim daha şanslı? Jesse mi ben mi? Evet, videonun sonuna geldik. Eğer ki bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna tıklayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bu tür videolar, yani soru cevap videolarını yapmayı ben çok özlemişim. Daha doğrusu size video yapmak, sizin karşınızda olmak beni çok mutlu ediyor. O yüzden hepinize teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. <laughs> Sen videoya bak. Planlı kurgulu bir şey değil. Ne diyorum? Aynı evde kalmak böyle bir şey. Video bitti aşkım. Bye diyorum. Sen de o zaman teşekkürler falan bir şey de istersen. Aha. Teşekkürler bir şey diyebilirsin.
Teşekkürler.
<laughs>
Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Bye.